Herkese merhaba, ben Ayşe, hoş geldiniz. Bir seri Şamanlar Diyarı serisi olarak geçiyor. Barış Müstecaplıoğlu'nun. Hazır Yüzüklerin Efendisi'nden bahsetmişken de Tolkien'den Hobbit'i önermek istiyorum. Yine İthaki yayınlarından. Bunu aranızda ebeveynler varsa mutlaka okumasını öneririm. Yine seri bir kitap. Asimov'un Vakıf serisi. Ben Vakıf üçlemesini öneriyorum. Vakıf, Vakıf ve İmparatorluk ve İkinci Vakıf.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Herkese merhaba, ben Ayşe, hoş geldiniz. Bugün İlk Nokta'nın konuğuyum ve sizlere çok etkilendiğim 10 kitap seçtim öneri olarak. Umarım siz de okumadıysanız, aralarında okumadıklarınız varsa okuyup seversiniz, benim gibi etkilenirsiniz. Şimdi kitaplara geçelim. İlki İthaki yayınlarından ve bir Türk yazarla başlamak istedim. Bir seri Şamanlar Diyarı serisi olarak geçiyor. Barış Müstecaplıoğlu'nun birinci kitabı Şamanlar Diyarı, ikincisi Keşifler Zamanı ve üçüncüsü de Özgürlük Uğruna. Barış Müstecaplıoğlu aynı zamanda bu Türkiye'deki fantastik kitap yazımında ilk kişi ve bu anlamda da çok önemli bence ama çok fazla bilindiğini düşünmüyorum. Ama bilinmeyi ve okunmayı hak eden bir yazar. Başka alanlarda da birçok kitapları var ama bundan önceki fantastik serisi de Perk Efsaneleri. Onları da okumayı çok istiyorum. Hatta bu yıl içinde yeni bir kitabı da çıktı, Ahtapot Rüyası. Onlar da okuma listemde. Bu nasıl bir seri diyecek olursanız da Şamanlar Diyarı kitabında daha çok sınıfsal farklılıklara, ırk farklılıklarına, yani insanların ötekileştirdiği karakterlere bakış açısını görüyoruz. Irklarda hani farklı fiziksel özellikler vardır ve biz bazı ön yargılarımızla onları dışlarız, kabullenmek istemeyiz. Burada bunun üzerinde çok durmuştu. İkinci kitapta Keşifler Zamanı'nda buradaki karakterin kendini keşfetme yolculuğunu görüyoruz. Üçüncü kitapta da Özgürlük Uğruna, burada daha yani toplu olarak Perk efsaneleriyle yine Şamanlar Diyarı karakterlerinin de birleştiğini, bundan önceki serisine de bağdaştığını göreceksiniz. Karakterleri, farklı karakterler var. Yani bu toplumsal analizlerin, toplumların sosyolojik analizlerinin fantastik dünyada bize anlatımı, ben çok seviyorum böyle hikayeleri. Tabii ki Yüzüklerin Efendisi'ni okuduysanız o zaten bir numara ama gerçekten Şamanlar Diyarı serisi de okunmaya değer.
Yine İthaki'den devam edeyim ben. İkincisi çok etkilendiğim bir kitap olan Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası. Burada Cesur Yeni Dünya'da yine uç noktalarda böyle aslında bize bu ütopya olarak okuyoruz ama bir anlamda da distopya. Aslında şu anda dünyada yaşadığımız ve sahip olduğumuz insancıl özelliklerimizi bazen keşke bu olmasaydı, keşke işte daha sınırsız olsaydık diye düşünüyoruz ama işte burada Cesur Yeni Dünya'da her şey çok sınırsız. Mutsuzluk diye bir şey yok. Eğer mutsuzsanız hap içiyorsunuz ve o duygularınızı köreltiyorsunuz. Anne baba kelimeleri müstehcen olarak karşılanıyor. Çünkü aşkla yapılan bir doğum yok. Henry Ford'un düzenlediği seri üretim bandı gibi insanlar da seri üretimle üretiliyorlar döllenme merkezlerinde. Ve tamamen böyle robotlaşmış, uç noktalardan arındırılmış ve farklı sınıflara ait insanlar üretiliyor. İhtiyaca göre işte bu özellikleri olan insanlar, şu şu özellikleri olan insanlar şu sınıfta gibi. Çok iyi bir distopik bir kitap. Mutlaka okumanız gerekiyor. Cesur Yeni Dünya'da şu anda yaşadığınız dünyada var olduğunuz hisleri, duyguları, ihtiyaçları sorgulayacağınız bir kitap ve aslında neler neler olabileceğini de düşündüren bir kitap, sorgulatan bir kitap gerçekten. Hazır Yüzüklerin Efendisi'nden bahsetmişken de Tolkien'den Hobbit'i önermek istiyorum. Yine İthaki yayınlarından. Hobbit'i eğer Yüzüklerin Efendisi'ni okumadıysanız başlangıç için ben de öneririm. Zaten Hobbit'i genelde öneriliyor okuması için. Ve filmi de var tabii ki, mutlaka filmini de izleyin. Burada Yüzüklerin Efendisi'ne gitmeden önce karakterlerin genel bir tanımını, birbirleriyle olan ilişkilerini görüyorsunuz zeminde. Bunu oturtup onun üstüne Yüzüklerin Efendisi'ne devam ederseniz daha iyi oluyor. Yüzük nasıl geçmiş ellerine, yüzüğün hikayesi ilk zamanlarda nasılmış onu okuyoruz. Çok güzel. Aynı zamanda Tolkien bunu çocuğu için yazmış sanırım. Çocuk kitabı olarak başlamış ama çok başarılı gerçekten o da. Bir diğeri de Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur isimli kitabı. Bunu aranızda ebeveynler varsa mutlaka okumasını öneririm ama ebeveyn değilseniz bile bir yetişkin olarak herkesin okuması gerekiyor bence. Çünkü toplumda çocuklara nasıl davranmamız gerektiği bazen göz ardı edilebiliyor. Onlar küçük, hani bir şey anlamaz vesaire diye düşünüyoruz. Aksine çok çok şeyi anlayabiliyorlar ve bizim çocuklarımıza yaptığımız, istemeden de olsa yaptığımız bazı davranışlardan nasıl etkilendiklerini Nihan Kaya çok iyi açıklamış uç noktalarda. Bazen şoka uğrayacağınız, bazen üzüleceğiniz şekilde, sizi kırabilecek şekilde sert üslupla bazen yazmış. Ama tabii ki bunları okumak hiçbir zaman geç değil. Farkında olmak gerekiyor. Dediğim gibi ebeveyn olmak zorunda değilsiniz. Sizin şu andaki sahip olduğunuz bazı eksiklikler ya da duygusal olarak yaşadığınız travmalar olabilir. Bunların sebeplerini, aileden kaynaklı sebepleri bu kitabı okuyarak da farkına varabilirsiniz. Bu anlamda kendinizi tanımanız için de güzel bir kitap olacaktır. Bir diğeri ise hazır kendinizi tanımak demişken Jules Payot'tan İrade Terbiyesi isimli kitabı önermek istiyorum. Ben bu yıl içinde okudum. Haypeti okuma kulübüyle okuduk. Hayatınızda eksiklikler varsa, bir türlü rayına oturmayan davranışlar, alışkanlıklarınız, bazı alışkanlıklarınızdan kurtulmak istiyorsanız ya da kazanmak istiyorsanız mutlaka irade terbiyesini okumanızı tavsiye ederim. İrademizin nasıl kuvvetlendirilebileceği ya da hayatta bir takım başarılara nasıl ulaşılabileceği, gerçekten güçlü bir karakter olarak bu hayatta varoluşumuzu nasıl tamamlamamız gerektiği üzerine çok güzel bir kitap. Gerçekten altını çizerek böyle sindirerek okumanız gerekiyor. Bölüm bölüm. Alt metinleri de çok iyi. Anlaşarak, anlayarak okursanız, anlamaya çalışarak okursanız gerçekten çok iyi, sizin hayatınıza yön verecek kitaplardan birisi. Önereceğim bir diğer bilim kurgu klasiklerinden yine seri bir kitap. Asimov'un Vakıf serisi. Ben Vakıf üçlemesini öneriyorum. Vakıf, Vakıf ve İmparatorluk ve İkinci Vakıf okuma sırasına göre. Bu aslında önce 3 kitabı yazmış, sonra 2 kitap sonrası için ve 2 kitap da öncesi için yazmış ve toplamda 7 kitap ve Sonsuzluğun Sonu da öneriliyor ilk önce onunla başlanması. Yani toplamda 8 kitapla Vakıf serisine hakim olabilirsiniz ama ilk yazdığında yani 1950'li yıllarda 30 yıl süre boyunca üçleme olarak kalmış ve hani işin özü bu üçlemesi. O yüzden ben bunu önermek istedim. En azından bu üç kitabı okuyabilirsiniz.
Vakıf serisi nedir? Burada aslında Roma İmparatorluğu'nun gerileme ve çöküş döneminden ilham alınarak yazdığı söyleniyor Asimov'un. Bu da bir galaksi imparatorluğu var ve bunun çökeceğini tahmin ediyor bilim adamları. Ve bunun için çeşitli önlemler alınıyor. Vakıf kuruluyor, sonra ikinci vakıf kuruluyor vesaire. Bununla ilgili altyapısında, yani kurguda bu olan ama toplumun nasıl yönetildiğini, toplumdaki bu tüm halkın, sınıfların nasıl oluştuğunu ve ülkede bir imparatorlukta ne işlevleri olduğunu, toplumların gerilemesinde ve çöküşünde bu kötücül karakterlerin etkilerini görüyoruz aslında. Çok güzel toplum analizi yapabileceğiniz, şu anda bizim ülkemize, dünyaya da uyarlanabilecek bir kurgu. Zaten bilim kurgu eserlerinin özelliği bu, fantastik de olabilir. Yani şu anda dünyada var olan her şeyin, toplumsal özelliklerin sadece bazı teknolojik özellikler ya da dünyada olmayan daha fantastik öğelerle bize aktarılması. O yüzden daha da çekici ve etkileyici oluyor. Bilim kurgudan giderken şöyle bu yıl içinde okumak istediğim bir kitabı da size önermek istiyorum. Kendi okuma etkinliğim var ve bunu Eylül ayında okuyacağız hep birlikte. Frank Herbert'tan Dune serisi. Bu hatta Yüzüklerin Efendisi dışında bu kitapla kıyaslanacak başka kitap yok demiş Arthur Clarke. Bu anlamda da çok etkileyici buluyorum ve birçok kitap yorumunu, analizini okudum. Gerçekten bilim kurgu eserleri arasında yine böyle kapsamlı bir toplumu, toplumun yapısını, evrenin yapı taşlarını içinde içeren, siyaset, ekonomi, işte bir toplumu oluşturan her şeyle alakalı din üzerine çok iyi analizler yer alıyor. Derinlemesine bir kitap yine. Hatta baharat burada bir anahtar kelime ve baharatın petrolle ilişkilendirildiği söyleniyor, yazıyordu. Buradaki karakterler ve ırklar da Orta Doğu halkını temsil ediyor. Hani Orta Doğu halkındaki petrolün görevi ve bu toplumda ne işe yaradığı, neden onları bir böyle savaş ortamına sürüklediğini bu kitapta da görmüş olacağız. 6 kitaplık bir seri bu arada. Bu ilk kitabı. Ben devamını da okumayı düşünüyorum. O yüzden şu anda sadece bir tanesini göstermek istedim. Bir diğer kitabım da Kobo Abe'den Kumların Kadını.
Bu da Uzak Doğu Edebiyatı'nın çok önemli eserlerinden birisi. Ben çok etkilendim. Bir insanın varoluşunun simgelendiği bir eser. Başlarda birazcık ne okuyorum ben diye başlayabiliyorsunuz ama bırakmayın ve devam edin. Mutlaka çok etkileneceğiniz bir kitap olacak. Bilinçaltını görüyorsunuz burada. Bilinçaltının nasıl işlediğini, onu somut şekilde yansıtmaya çalışmış. Bunun filmi de var. Filmini de izlerseniz ikisi birbirine oturacak ve daha güzel olacaktır. Muhteşemdi. Kumların Kadını neden kum, neden kadın onu da görmüş olacaksınız. Şu anda onu söylersem spoiler olacağı için söylemek istemedim. Bir diğer kitap ise Oğuz Atay'dan Oyunlarla Yaşayanlar. Eğer Oğuz Atay'ın kalemiyle tanışmadıysanız ve yine Türk Edebiyatı'nda bu kıymetli yazarımızla tanışmak istiyorsanız bence bu eserini seçebilirsiniz. Hem bir tiyatro metni hem de yine Oğuz Atay'ın tüm kitaplarında kullandığı kalemi ve değindiği konular olarak bununla başlarsanız çok daha kapsamlı bir giriş olacaktır sizin için. En azından kalemini tanımış ve bundan sonraki eserlerine de daha nitelikli yaklaşmış olacaksınız diye düşünüyorum. Bir diğeri de Jose Saramago'dan Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Yine bence yazara başlangıç kitabı olarak önerilebilir. Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Nispeten diğer kitapların, yani zaten çok kalın kitapları yok ama Körlük ve Görmekten önce bunu okuyabilirsiniz. Distopik eserler Saramago'nun genelde. Yani şöyle sizi uç noktalara getirip biraz düşündürüyor, sorgulatıyor. Bu duyguları size yaşatarak kitabı okutuyor diyebilirim. Hani noktalama işareti kullanmıyor, okuması zor diye belki duymuşsunuzdur ama buna takılmayın. Bence kitabın içine girdiğinizde çok güzel akıyor. Bir ülkede ölümün hiç olmadığını düşünün ve neler yaşanabileceğini düşünün. Bunu gösteriyor size. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerini, toplum yönetimi ne hale gelir? İnsan hani birey olarak ayrı, toplum olarak ayrı bir yerde görüyorsunuz. Ve çok farklı böyle hayal gücünüzün yine çok eğleneceği bir kitap diye düşünüyorum. Benim önereceğim kitaplar bu şekildeydi. 10 tane, içlerinde tabii ki seri kitaplar da var. Daha da sayı artıyor. Umarım siz de bunları okur ve benim gibi çok etkilenirsiniz. İlknokta'ya tekrar teşekkür ediyorum beni davet ettiği için ve burada bana yer vermek istediği için. YouTube'da beni aramak isterseniz Ayşe Ümit Karabacak ismimle arayabilirsiniz. Instagram'da ise Bir Kitap Bir Sokak profiliyle yer alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.